Galatasaray son saatlerde birçok kişiyi şaşırtan bir taziye mesajı yayımladı. 2008-2011 yılları arasında kulübün başkanlığını yapan eski Galatasaray Başkanı Adnan Polat, çok önemli bir kişiyi kaybetti. Adnan Polat'ın babası İbrahim Polat, 93 yaşında vefat etti. Bunun üzerine Galatasaray, Adnan Polat için bir taziye mesajı yayımladı. Mesajda şu ifadelere yer verildi. A kulübümüzün eski başkanlarından Adnan Polat'ın babası İbrahim Polat'ın vefat haberini derin bir üzüntüyle öğrendik. Merhum İbrahim Polat'ın cenazesi, 28 Temmuz 2024 Pazar günü öğle namazını müteakip Teşvikiye Camii'nde kılınacak cenaze namazının ardından Zincirlikuyu Aile Mezarlığı'nda defnedilecektir. Merhuma Allah'tan rahmet, Polat ailesine ve yakınlarına başsağlığı dileriz.